Cakarta'da ikinci günüm. Bugün bağımsızlık anıtının olduğu bölgeye gidiyorum. Orada gezilecek, görülecek bazı yerler var. Bugün bununla geçirelim. Yürüme mesafesindeki, o bölgedeki yürüme mesafesindeki yerleri gezip gördükten sonra birkaç da müze var sanırım. Şöyle önemli gördüklerimden bir ikisine belki girerim. Sonra yarın yine devam. Jakarta çok büyük bir şehir ve ulaşım biraz sıkıntılı. Trafik korkunç, çok kalabalık, çok net bir oturmuş sistem yok. Anlayana kadar işte metroyu, otobüsü, şunu bunu, giriş yerlerini, çıkış yerlerini anlayana kadar çok zaman kaybediyorsun, çok yürüyorsun. O yüzden böyle bölge bölge geziyorum. Şimdi dün şuradan şöyle gidip biraz ileride işte o meydanı gezmiştim. Dün oraları gördük, biraz sokakları gördük. Bugün de bir 4 kilometre uzaklıkta Bağımsızlık Meydanı'nın olduğu bölgeye gidiyorum. Şuralardan bir yerden bakalım otobüs mü, tren mi bir şeyler kalkıyormuş galiba. Jakarta manzarası izleyelim. Indo Food Tower. Evet, buralar. Burayı böyle görünce bir Singapur'a gelmiş havası hissediyorsun da. Ya Singapur olamaz tabii. Singapur gibi hiçbir yer olamaz da. Ama işte şu köprü bile kendini belli ediyor zaten. Bunlar da bizim Ege'de, Akdeniz'deki begonviller. Acaba nereden nereye gitti? Buradan mı Ege taraflarına geldi? Endonezya'nın bir bitkiyi ithal edeceğini düşünmüyorum. <laughs> O kadar çok çeşit var ki zaten. Yerimiz güzel aslında. Evet güzel de bugün gideceğim yer daha mantıklı kalmak için. Asıl merkezi yerler oralar. Asıl görülecek çoğu şey o bölgede ve onun kuzeyinde yoğunlaşmış. Birinci neden o. İkinci neden benim kaldığım bu bölgede pek şey bulamıyorum. Böyle kafe, restoran. İşte direkt bu caddeye çıkıyorsun. Bu caddede de böyle 1-2 kilometre falan yürümen lazım. Karşına böyle kafeler, restoranlar çıkması için. 1P'yi bekliyorum. 1P. Yani otobüsün üzerinde 1P yazacak. Onunla buradan bineceğim. Menara Astra durağındayım. Monas 3 durağına gideceğim. Şurası. Şurada iniyorum. Şöyle 11 durak gideceğim. 1P numaralı otobüsle. Şu kartı dün metroda aldım. Daha doğrusu oradaki görevli yardımcı oldu. Neyse biraz İngilizce biliyordu, anlaşabildik.
35 bin lira kart ücreti, 15 bin lira da içinde kullanım hakkı bilet vardı. Yani 50 bin verdim. Ben tabii yanlış yerlere girdim çıktım filan. Tekrar yükleme yapmam gerekti. Ama 3000, 3500 fiyatlar öyle. Yani bir metroya biniyorsun iniyorsun 3000. İşte otobüse binip iniyorsun 3500. Otobüs dediğim metrobüs şu aradaki kendi yolundan gidiyor. Yani metrobüs tarzı bir şey. Bu da otobüs. Bu da normal trafikten gidiyor. Bu da trafik sanırım biraz tabii trafik yoğun olduğu için bu şehirde. Otobüs falan çok işte geç gider falan diyorlar ama bakacağız. Google 35 dakikada gidersin yazıyor şu anda. 4 kilometre bu arada. <laughs> Bilet olayı bu yani. Yine metroya falan bindiğimde, başka araçlara bindiğimde gösteririm. Şu ana kadar metroyu, otobüsü dün kullandım. Bugün de otobüsü kullanacağım. Otobüste bu arada kart geçiyor mu? Paramı veriyoruz. Sistemi daha bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz bakalım. Evet. Sanırım şu gelen 1P doğru. Kaç? 15-16 dakika oldu, bekliyorum. Hello. Heh. Good morning. Evet, kart geçiyormuş. Öğrendik. Şöyle. Oo, otobüs de güzel, konforlu. Yani çok yeni sayılmaz ama serin, oh be, iyi geldi ya. Şu görülen yer Plaza Endonezya. Dün buralardaydım. Şurada da Selamat Datang anıtı vardı. Burası galiba 4. durak. 11. durakta ineceğim yani. 16. Thank you. Bye. Bye. Thank you. İnerken kartı tekrar okutmak gerekiyor. Binişlerde ve inişlerde. 11 durak 20-25 dakika civarı sürdü. Otobüs serindi. Güzel, iyi yolculuk oldu. Trafik de akıyor şu anda. Çok sıkışık değil. Bir 15 dakika da ben bekledim herhalde. 35, oraya yürümem de 10 dakika sürse işte 45-50 dakika yine sürdü yani. <laughs> Merdeka Square şuralar abi. Şu görülen yeşil yer. Ama buralardan geçiş yok. Buradan kaldırım da kapalı. İşte bu tarz sıkıntılar var. Her tarafta böyle koca koca bloklar, betonlar, yollar bölünmüş. Yok otobüs yolu ayrı, metrobüs yolu ayrı. Şimdi motorlarda bu her türlü aradan falan geçtiği için mecbur böyle yoldan gidiyorsun. Birçok defa bunlar yaşamak zorundasın.
Buralar işte Merdeka Meydanı. Şimdi oraya giriyorum diyeceğim ama <laughs> gene giremedik galiba ya. Kapalı. Yine burası değilmiş. Şuradan gitmek gerekiyormuş. Ulan var ya ne karmaşık bir şehirmiş ya. İnşaat, mişaat, tamirat gibi şeyler vardı. Merdeka galiba bağımsızlık demek. Şu an bilmiyorum ama Informasi Monumen Nasional, Ulusal Müzeyum, ulusal anıt. Şu. İçeride onu göreceğiz şimdi. Nasyonel yani ulusal müze önden geçtik. 3 durak önce oradaydık. O da kapalıymış. Onda da tadilat vardı. Polisi. Şöyle gidiyoruz. Bu meydan tam 1 kilometre kareymiş. Dünyanın en büyük meydanlarından biriymiş yani. Şehrin asıl merkezi burası. Bağımsızlık heykeli varsa, bağımsızlık anıtı varsa, işte devlet binaları falan varsa orayı merkez kabul edeceksin. Ulusal müze de burada. Birçok müze buralarda. Şimdi daha sonra gideceğimiz İstiklal Camii, Katedral falan biraz ilerisinde. Yani buralarda yakın bir yerlerde kalmak daha mantıklı. Otobüsle, metro ile uğraşılmaz. Benim kaldığım yere en yakın yerler o şeydi işte. Hoş geldin anıtı, Plaza Endonezya. Hani çok turistik yerler sayılmaz. Ama bölge olarak güzel. Yani gelişmiş, güvenli, daha temiz bir bölge. Bu bölge de öyle, buralar da böyle. Jakarta'nın bu merkezi yerleri güzel, turistik yerleri. Yani gelişmiş, temiz. Ulaşım sistemi biraz karmaşık. Anladıktan sonra tabii kolaylaşıyor da çok büyük şehir olmasından kaynaklı şey var. Üst geçitler çok karmaşık yani. <laughs> İşte böyle insanlar hemen selam verir, biraz gülüm. Bir bak şöyle yeter yani. Sen selam verince kesinlikle geri çevirmezler. Burada kadınlarla diyalog kurmak çok kolaydır. Yani akıllarına hani böyle asılıyorsun falan gibi bir şey galiba gelmiyor yani. Kültürlerinde sanırım öyle bir şey yok. Art niyet düşünmüyorlar yani. Şimdi Orta Doğu'dan gelince bir şey oluyorsun. Kadınlarla böyle ya bir şey soracaksın. Acaba yanlış mı anlar? Şu mu bu mu filan. Kafanda otomatik bir fren var. Fren sistemi <laughs> var. Ama biraz Asya'da vakit geçirdikten sonra 3 gün 5 gün derken yavaş yavaş bakıyorsun ki o uçup gidiyor kafandan. Böyle endişe edecek bir şey yok. Evet, bu da bağımsızlık anıtı. 132 metre yüksekliğindeymiş. 80 hektar alana kurulu devasa bir anıt. İşte etrafında çeşitli figürler varmış bağımsızlıkla ilgili. 61 yılında da bu anıtın yapımına başlanmış. Ta 75'te bitmiş. 14 yıl sürmüş. Buralar böyle Merdeka Meydanı. Hello! <laughs> Evet, çok tatlı insanlar ya.
Devasa bir meydan. Evet. Şimdi bunun tepesine çıkılabiliyormuş galiba. Onu öğrenmeye çalışacağım. Şuradan girmiştim. Oradan dolana dolana giriş yerini arıyorum, hala bulamadım. Her tarafı böyle kapalı. Tam arkasındaymış galiba. 180 derece dolaşarak giriş yerine sanırım geldim. Şurası galiba. Yani durup dururken şimdi bir 600-700 metre, belki 1 kilometre gereksiz bir yürüyüş oldu. Yanlış geldik. Buradaki görevliler geri çevirdi. Giriş alttanmış. Şu ileriden bilet alacağız. Şuradan geldik. Buradan aşağı iniyoruz. Şuradan bilet alacağım şimdi. 3000, 6000, 20.000 bir şeyler yazıyor, bakacağız. Şimdi şurada 24.000 yazan var, 13.000 yazan var. Neyin ne olduğunu tam anlayamadım da. Kuleye çıkacak mısın diye sordu. Evet dedim. Şu bileti verdi. 55.000 rupi, yani 110 Türk lirası, 110 lira. Evet, ilk ulaştığımız bölüm burası, böyle müze gibi. Bölüm bölüm ayırmışlar. Karanlık biraz. Endonezya tarihinden çeşitli şeyler var. Şu galiba milattan önce demek. 3000 2000. Burada varmış ya İngilizcesi. Neyse şimdi. 3000 2000 milattan önce yıllarında böyleydik diyor buralarda. <laughs> Sonra baya baya medeniyet gelişmiş artık. Gemi falan filan, ticaret, işte işbirliği yapıyorlar. Şu Javi Temple'mış. Javi tapınağı yani. Hinduizm ve Budizmin simgesi tapınak 1292 yılında yapılmış. Şu ileride sol taraftan başladım. Da milattan önce 3000 yıllardan şuraya 1930'lara falan geldik. Şuradan devam ediyoruz. O arada biraz şeylerden bahsediyordu. İşte İngiltere'nin, Hollanda'nın buralarda insanları zorla çalıştırdığını, çiftçi yaptığını, çiftçilerin kendi üretimlerini yapamadığını falan filan öyle şeyler de vardı. Hızlı hızlı geçiyorum. Ben de hızlıca okuyorum. Burası da 42-45 yıllarında işte Japon işgali, yani 2. Dünya Savaşı'ndaki Japon işgalini, Japonların nasıl zorla köle gibi Java halkını çalıştırdığını. Java adanın adı, yani Jakarta'nın bulunduğu adanın adı Java, en büyük adası Endonezya'nın. 17.500 adadan oluşuyor. Ve geldik bağımsızlığa. 16 Ağustos 1945 Japon işgali sona erdikten sonraki bağımsızlık açıklaması. Okuyan kişi de sanırım Sukarno, ilk Endonezya başkanı. 1945'miş ya bağımsızlığı. 57 nereden aklımda kaldıysa. Şuradan başlamıştık, bir tur attık. Şimdi asansörle yukarı çıkıyoruz. Bakalım nereden? Şuradan girmiştim. Hatta 250 derece falan dolanmışım.
Şimdi bu 132 metrenin tepesine çıkacağız. Şurada galiba sıra bekleyeceğiz. Bu arada görüldüğü gibi çok kalabalık ve şurada numara var. 49 benimki. Sıraya göre alıyorlar yani. Biraz bekleyeceğiz. Nihayet sıraya girdik. Daha asansör sırasına yeni girdik yani. Dışarıda bekliyorduk. Of of of. İnerken tekrar mı bekleyeceğiz ya? Of öldüm ya. Bir saat oldu. Tam bir saati geçti yani yukarı çıkmamız. Sıraya gir, bekle. Aşağıda görülen Merdeka yani Bağımsızlık Meydanı. Şuralardan gelmiştim. Bu da aşağı iniş sırası. Burada da bir saat bekleyeceğiz galiba. <laughs> Evet yani bu şehirlere böyle tepeden bakmak tabii keyifli oluyor biraz. İşte hava biraz kapalı, puslu gibi. Çok net görünmüyor. Açık hava olsaydı. Asansörden indiğimiz yerden dışarı çıkabilmek için bile bir 3 kat indik böyle merdivenle. Valla tam işkenceydi ya. <laughs> Şuna bak. Buralarda önce bekliyorsun. Numarana göre şurada sıraya giriyorsun. Tam saat 10 gibi şu kapıdaydım abi. Meydana girdim. Yürümem, girişi bulmam, müze falan yarım saat sürdü. Saat 12:10 geçiyor. Yani 1 saat 40 dakikada da yukarı çıkıp ancak inebilmişim. Yukarıda da 5 dakika zaten sağa sola baktık. Of. <laughs> Bunaldım gerçekten. Çok kalabalık. Değmez yani, bence değmez. Yani tamam, yukarıdan bakmak doğru, biraz keyifli ama ödediğim bedel çok fazla. Bu kadar sıra beklemeye, bu sıkışık sıkışık değmez. Evet, şimdi sıradaki hedefe doğru gidiyoruz. Şimdi şurası Merdeka Meydanı. Oradan hemen karşısında Şu Beyaz Saray, bağımsızlığın ilan edildiği bina. Özgürlük Sarayı adı. Cumhurbaşkanı'nın resmi konutu. Bağımsızlık burada ilan edilmiş. Görüldüğü gibi Hollanda mimarisi hakim. Askerler bekliyor. O bölgede de çekim falan yaptırmıyorlar. Evet, yola devam etmeden önce şurada biraz kısa bir mola. Ay, bir şeyler. Bir dondurma yiyeyim, bir su içeyim, biraz dinleneyim serin bir ortamda. İnsanı tüketen bir şehir yani sıcağıyla, nemiyle ve şu anda saat 1 civarı. 32 derece oldu sıcaklık. Şu kafede bir yarım saat kadar dinlendikten sonra yola devam. İstiklal Camii'ne gidiyorum. Şuralarda bir yerde kalıyor da. Bu yol üzerinde kafeler, restoranlar var. Buralar turistik yerler. Kelinci. Şu dereye bak. Pislikten geçilmiyor. Ya işte buradaki bütün çöp, möp, yediklerin her şeyi bu tarz böyle derelere falan atıyorlar. Atıkların da yani çamaşır suyu, bulaşık suyu, tuvalet suları falan hepsi onlar da derelere karışıyor. Şehrin içinden bunlar geçiyor böyle açıkta. Birçok yerde fare görüyorum. Fareler gözüme çarpıyor. Buralar tabii daha turistik düzenli yerleri de. Şu İstiklal Camii. Girişini arıyorum. Geldik İstiklal Mosque. Şimdi şortumuz var. Galiba örtünmemiz gerekecek. Galiba diyorum ya, herhalde yani. <laughs> Bir yerden bir şey kiralamak lazım. İstiklal Camii. Böyle modern bir mimarisi var. 78 yılında başlamış. Yapımına 17 yıl sürmüş tam. 5 katlı. 2000 kişiyi ağırlayabiliyormuş içerisinde. Dünyanın en büyük 6. camiymiş. Fransız bir mimar planlamış. İşte adam gelmiş yani İslam'ı biraz inceledikten sonra filan caminin mimarisini planlamış. Kulesini göremiyorum. Kulesi. Kule 66.66 metre. Yani 66 metre 66 santim uzunluğundaymış da görünmüyor buradan. Arkada mı kaldı ne? <laughs> Buralarda yemekler falan yeniyor. Ha, cuma olduğu için galiba. Ha. İkram diyeceğim, ikram değildir ya herhalde. Kermes gibi şeyler var. Ortalık çok karışık.
İçeri girmeye çalışıyorum. Oradan kadınların bölümünden girmeye çalışmışım. Orada kadın şuralardan bacaklarını örtecek bir şey al dedi. Oralarda bir şey bulamadım. Sonra erkeklerin bölümüne geldim. Oradan da işte buralara gönderdi. Burada dedi bacaklarını örtecek yine bir şeyler al. Buraya geliyorum. Burada da arkadaş yok, gerek yok diyor. Burada sadece ayakkabılarını bırakıyorsun diyor. Olay karma karışık yani. Ben de vazgeçtim, girmiyorum. <laughs> Çok estetik mi? Değil ama büyük. 66.66 nedir abi? Kur'an'daki ayet sayısı. İçerideki halılar da bu arada Türkiye'den gelmiş. İçeriği de görmeyelim, ne yapalım. Göreceğim diye 40 taklaşmaya niyetim yok. Şu karşıda katedral var. Oraya gidiyoruz. Camiden çıkınca bu yoldayız. Bu yolu da geçmek gerekiyor. Dur. Durmadı bak ya. Hiç yabancıya saygısı var mı? Böyle kendini atacaksın yola, durdura durdura geçeceksin. Şurası İstiklal Mosque. Hop, hemen karşısı Katedral. Katedral Jakarta. Jakarta Katedrali. Yani işte estetik böyle olur. Güzel. Bu kilise, katedral 1829 yılında yapılmış ilk. Daha sonra işte yıkılmış. Sonra tekrar yapılmış ve 1901 yılında da kutsanmış. Katedral daha eski yani. İlk başkan Sukarno dinlerin bir arada olabileceğini, insanların, farklı inançtaki insanların bir arada yaşayabileceğini göstermek amacıyla da işte camiyi o yüzden tam katedralin yanına, karşısına yapma kararı almış.
Dan itu harus kamu gayung berdua. Bukan pura-pura puitis dan lain sebagainya. Perjalanan itu ya harus seperti itu. Tetapi pada saat tertentu, minimal saya berpotret juga dari orang tua saya, bapak ibu saya. Laki-laki itu tak selamanya kokoh. Dia butuh cinta semuanya. Maka yang kedua yang saya katakan, Melisa dan Denny harus saling ngomong. Sebelum ngomong tentang mengampuni, sebelum ngomong tentang cinta kasih, itu gak usah diomongin. Disitulah sudah tidak terlalu dipusingkan lagi.
Evet, çıkıyorum. Düğün var abi içeride. Gelin ve damadı kutsuyor papaz. <laughs> Ben de girdim içeri paldır küldür öyle çekiyorum sağa solu. Sonra bir kızımız geldi, çok kibarca uyardı. Dışarıda dedi bekleyebilir misiniz? Turistler orada bekliyormuş meğer. Şu anda dedi çekim yapılamıyor filan. Katedral ve camiden ayrıldık. Bu ikisi yan yana. Camiye girmek biraz mesele. Kıyafet uzun olursa ve Müslümanım dersen sorun yok. Müslümanım diyeceksin. Türkiye'denim. Tamam ha, o zaman gülüyorlar, mutlu oluyorlar. Ama uzun kıyafet giymek gerekiyor. Uzun da sırf camiye girmek için uzun kıyafet giymeye niyetim yoktu açıkçası, biliyorum da. <laughs> Çünkü sıcak. Sıcak. Şu anda 32-33 derece. Nemle birlikte 36-37 hissediyoruz. %85 nem var.
Şu katedral, bu bölge katedralle ilgili şeyler mi diyeceğim ama bilemiyorum. Dayımız yorulmuş, dinleniyor. Şurada bir park var. Şu parka da girelim. Kota Kolaborasi. Jakarta. Şu anıt ne anıt acaba? Şey var. Yine özgürlükle ilgili bir şey. Zincirlerini kırmış eller ve ayaklar. Yani bir özgürlüğü, böyle bir bağımsızlığı falan sanki anlatıyor. Yani bu bölge daha turistik bölgesi. Gezilecek yerler işte cami, katedral ve özgürlük, bağımsızlık meydanı. Yani asıl en turistik yerleri buralar. Hani buralarda kalmak, otel ayarlamak falan biraz daha mantıklı. Ağaç satanlar, bunlar meyveler ha. Hazır yani üstünde meyveleri falan. Tanımıyorum tabii meyvelerin adlarını falan. Şu meyveleri bir türlü doya doya deneyemedim. Ya böyle denk geliyor. Şimdi buradan alsam otele kadar taşımak istemiyorum. Duryan. Petruk. Bu duryan galiba ya. Petruk diyor ama. Ha, duryan. Bunun abi özel şeyleri var. Yol kenarlarında böyle oturup yemek yediğin yerleri. Yemek diyorum ya. Duryanı yiyorsun yani ve 100 bin yani 200 lira. Bir tane duryan 200 lira. Böyle iki kişiye denk şey geliyor. İdeal geliyor. Bir tane sokağa denk geldim de orada yan yana yan yana böyle duryan standları vardı. <laughs> Hani bizde yol kenarlarında şey olur ya. İşte kavuncular, üzümcüler falan. Onun gibi resmen duryan standları var. Şurada bir özgürlük anıtı mı artık ne anıtıysa. Şu katedral camide şuralarda bir yerde kaldı. Gelmiş de gidemiyorum ki. Şu 2 numara kaçırdım ya, görüyor musun? 10 dakika bekleyeceğim şimdi. Şurası İstiklal Mosque. Şurası da katedral. Bu benim otobüs olacaktı. Google bana şuraya buraya gel dedi. Buradan 2 numaraya bin dedi. Mavi 2 numara. Sonra 3 durak sonra aktarma yapacakmışım. Onu kaçırdık. Google bu şeyi bilmiyor. Ben hızlı yürümeme rağmen yetişemiyorum. Yani 4 dakikada gidersin diyor da gidemiyorsun işte. Sağa bak, sola bak, karşıya geçmeye çalış. O 4 dakika dediği onun 7-8 dakika sürüyor genelde. Dışarıda yanlış yerde <laughs> bekliyormuşum. Oradan uyardılar. Bir motorcu geldi. Motor motor, bike bike diyor. Ben de diyorum otobüse gideceğim. Yanlış yerde bekliyorsun dedi. Şu içeri girecekmişiz. <laughs> Hay Allah'ım ya, bir öğrenemedik, sisteme gitti. Şimdi bunu okutuyoruz. Geçiyoruz. Geçtik. Ay, otobüs gelecek. Buradan bineceğiz galiba. Artık o kadarını da anladık herhalde. Ben de şurada bekliyordum. Şu otobüs durağı gibi görünce onu.
Evet, 2 numarayla 3 durak gideceğim. Oradan sonra kırmızı 1 numara sanırım. Ona aktarma yapacağız. Go go. Bayağı doluymuş ya. Öğlen saati olduğu için herhalde.
Halte Monas, perhatikan ke bawahnya hati-hati. Dan Gedung Balai Kota Gambir Kwitang Senen. Yang ingin transit Ragunan persilakan dari Balai Kota.
İlk işlem tamam.
Yang ingin pintu masuk Monas persilakan dari Balai Kota.
Şimdi DEF platformundan kırmızı 1 numaralı otobüsle 5 durak gideceğim. Akşam saatlerinde 6-7 gibi buralar böyle korkunç. Burada yürüyemiyorsun. Ben çıkayım biraz yürüyeyim falan gezeyim dedim de yanlış bir yere bindim indim falan, böyle boğulacaktım az daha buralarda. Dışarıda çıkamadım. <laughs> Şu an iyi yani. Şu an saat 2-2.30. Ama full doldu işte otobüs.
Prioritas atau umumnya ya.
Evet, şimdi Google'a güvenip bekliyordum. Bu otobüsten 2 defa geldi gitti. Ben de orada bekledim. 15-20 dakika oldu. En sonunda şurada bağıran arkadaşa sordum. Ya bu dedim işte şu durağa gidiyorum, evet diyor, gidiyor dedi. Çünkü şöyle Google kırmızı 1 numara diyor. Blok M yazısı var. Şimdi bu da mavi. Mavi blok M yazılı mavi 1 numara geliyor. Alıyor yolcuları gidiyor. 3 dakika sonra başka biri geliyor gidiyor. Artık en sonunda üçüncüye sormayı akıl ettik de. <laughs> Dedim bu işte bir terslik var. Kırmızı falan yok. Şu bizim şey işte bağımsızlık anıtı. Burası monumen nasional durağı. Blok M de otobüsün adı mı artık ne oluyorsa bilemiyorum yani, karışık biraz. Yani Google kırmızı gösterirken mavi otobüse bindik. Ama isim aynı, numara aynı. Gideceği yeri de görevliye sorarak emin oldum, öyle bindim. İkinci otobüsten de indim. Yani geldim. Şimdi buradan bir 450 metre yürüyüşüm var. Çıkış için asansörle yukarı çıkmak gerekiyormuş. Burası çıkış. Şimdi şu arkadaki yolun genişliğine dikkat et. Bu köprü böyle dolanıyor yılan gibi. Soldan mı sağdan mı onu anlamaya çalışıyorum ben. Nereden çıkmam gerekiyor diye de. Sanırım sağdan ya. Şuralarda bir yerde olsa gerek benim otel. Yani umarım doğrudur. %50 şansım <laughs> var. Ta oraya kadar. Girişi ta orada. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Böyle üst geçitler, onların giriş yerlerini falan bulmak. Sağa dön, sola dön. Biraz karışık yani sistem.
Çıkışta bunları tekrar okutuyoruz böyle. Yeşil yandı, geç. Şuna bak, çıkmak için 10 dakika oldu yol yürüyorum yukarıdan. Birçok noktaya inişi var bunun. Yanlış yerden inersen yandın yani. Tekrar bu üstlere çıkıp oradan bu yollardan karşıya falan geçemezsin. Bu arada onlar İngilizce bilmediği için ben Endonezya öğreniyorum. Yani bazı kelimeleri öğreniyorum. Keluar, exit, çıkış demek. <laughs> Exit deyince anlamıyorlar çünkü çoğu zaman. İkinci gün gezimizde sağ salim ulaşmayı başardım. <laughs> Bugün gittiğim yerler işte asıl merkezi yerlerdi. Bağımsızlık Meydanı, devlet binalarının olduğu yerler, müzeler falan vardı. Müzelere hiç girmedim bile. Zaten girecek artık takatım da kalmamıştı. Yani oldu ya, Jakarta'ya geldiniz, yolunuz düştü. Bir iş görüşmesi falan filan bir şey. Oralarda kalmak sanki biraz daha mantıklı buraya göre. Buradan işte ben her seferinde böyle ulaşım araçlarıyla gitmek zorunda kalıyorum. Otelim tamam, güzel, otelden memnunum. Civarda şey yok. Kafe, restoran tarzı. Bu tarz şeyler var. Bunları da işte yiyebilirsen ye. Yani böyle bunlar da çok ucuz oluyor bu arada da.